Evet sayın seyirciler, Çılgınlar Çılgını kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü yarışmamızda bugünkü yarışmamıza en güzel poz veren yarışmacı arayacağız. Ben Ali Güven.
Ben de Kardelen.
Evet.
Sen de. Sen de. Şöyle yapacağım. Sen de. Yeter.
Evet sayın seyirciler, bir oyunumuzun da sonuna geldik. Çılgınlar Çılgın kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen üstte bir sürü oyunlarımız var.
Evet. Hemen.
Ve ilginç videolarda yeniden karşınızda olacağız. Salak videolarda yeniden karşınızda olacağız.
Evet.
Bize sakın gülmeyi unutmayın. Mal demeyi unutmayın.
Evet.